GİTME. Şilan AVCI. GİTME. Gecenin karanlık kucağına bırakma beni. Taş duvar her yer. Bütün şehir yalın ayak. Kimsesiz güvercinler. GİTME. Kanatsız yaralı bir kuşum yokluğunda. Nereye çarpsam yüzün, nereye dönsem sevda yüklü bu hüzün. GİTME. Sarı çocuklarını döker koynumda ağaçlar. Mevsimler küser, yıldızlar üşür. GİTME. Yalnız bir ardıç gölgesi olur yaralı kalbim. Güneşler söner, gölgeler büyür. Zarif bir hüzün çöreklenir şehrin üstüne. GİTME. Yüzümden sarkar külleri şehrin. Bir yangın yeri olur Maraş'ta hüznüm. GİTME. GİTME.